Merhabalar Boğa Burcu arkadaşlarım, yükselen ve Ay Burcu Boğa olan arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için genel bir açılım yapacağım. Bakalım Boğa Burcu arkadaşlarımı neler bekliyor. Genel bir açılım olacak. O yüzden yani e, detay detay bakacağız. Ne var ne yok, neler oluyor, hayatımızda neler var neler yok diye şöyle bir bakacağımız bir açılım olacak. Nelere dikkat etmelisiniz, sizler neler yaşarsınız. Şimdi e, Boğa burcu arkadaşlarım, ya birileri sizin içinizdeki çocuğu öldürmüş ya da böyle çocukla alakalı bitti artık olmaz dediğiniz bir konu söz konusu. Ve bu konu o kadar sizi böyle yaralamış ki, o kadar derin bir yara bırakmış ki içinizde. Yani çok derin bir travmanın eşiğindesiniz. Yani birileri tarafından siz hani ya hançerlendiniz, ya sırtınızdan vuruldunuz, ya belki çocukluk arkadaşınız olabilir. Yani çocukluk arkadaşınız varsa eğer o çocukluk arkadaşınızdan da görebileceğiniz bir ihanet söz konusu burada. Yani gündem çocukla alakalı bir mesele Boğa burcu arkadaşım. Yani senin içine yara olan, senin canını sıkan her neyse burada çocukla alakalı bir gündemin var. Ve bu çocuk konusu burada hani kartta direkt çocuk geldiği için söylüyorum. Yani bir kız çocuğu olabilir. Yani burada gündeminde bir kız çocuğuyla alakalı bir gündem söz konusu ve artık bu kız çocuğuyla alakalı konu her neyse sıkıntın, seni üzen, yoran, hani böyle kalbine yük gelen, senin gözyaşını döktüren, canını sıkan her neyse bu konu artık mezara giriyor. Yani bu konu artık bitiyor. Çocuğunla alakalı yaşadığın bir problem varsa veya çocuksal çocukluk travmaların varsa veya çocukluk arkadaşından yaşadığın, gördüğün bir darbe varsa bu konu artık çözüme kavuşuyor. Seni üzen, böyle sabahlara kadar gözüne uyku girmemesine sebebiyet veren bu olay artık şifalanıyor, bilgin olsun. Burada çok güzel bir e, olay olacak. Bir şeyleri yeniden başlattığın bir evredesin. Yani diyorsun ki artık hani adalet olacaksa herkese olsun, eşit olsun. Hani bana da adalet olsun. Benden olanlara da şey adalet artık yerini bulsun dediğim bir enerjidesin. Yani bu çocukla alakalı gündemindeki konuyla alakalı harekete geçtiğin, artık böyle gücüne güç kattığın, yükselmek istediğin, böyle şahlanmak istediğin, kendini hani insanlara göstermek istediğin bir olay söz konusu. Yani burada e, bir güç seninle beraber olacak. Yani bu seni üzen çocukla alakalı konu her neyse artık bu konu tarihe karışıyor. Bu kötü. Yani burada Boğa burcu arkadaşım artık yani zamanın senin için güzel şeyler getirdiği bir evre başlamış. Ve hayatın artık değişiyor, dönüşüyor. Bu üçüncü kişiler yüzünden canının yandığı konular her neyse, üçüncü kişiler, üçüncü durumlarla alakalı artık buralarda bir iyileşme söz konusu. Şöyle kartları bir karıştırıp devamına baktığımızda bakalım kartlar neler söyleyecek.
Şöyle bir enerji geliyor. Ya burada kıskançlıkla gelmiş. Çekememezlik, haset beslemek, negatif yönde sahiplenme isteği veya sahip olamadığı şeye karşı saplantılı duygular içinde olmak. Ee, artık yani e, senin veya etrafında sana böyle bu tarz durumları yaşatan insanların veda ile karşı karşıya kaldığı bir evre. Hani diyorsun ki bir durum veya kişiyle vedalaşmak, başka bir deneyime doğru gitmek, vazgeçmeyi göze almak. Yani diyorsun ki çekememezliğin, hasedin olduğu, negatif yönde sahiplenme isteği olduğu veya sahip olmadığı şeye karşı saplantılı duygular içinde olunan durumlar her neyse artık ben bu durumlardan özgürleşiyorum, uzaklaşıyorum dediğim bir olay var. Ama bir de şüphe var seninle alakalı, kafanın içerisinde yani bir soru işareti var. Hani emin olmama durumu, kuşkulu ruh hali, paranoya yapma ve her duruma karşı ön yargı geliştirmek diyor. Ve de onayla beraber geliyor. Prestijli kişiler tarafından onay ve takdir almak, itibarda yükselme, e, itibarda yükselme yaşamı söz konusu olabilir dedi. Aldığın kararların desteklenmesi. Yani sen şüphe ediyorsun. Hani ben etrafımda bu kıskanç fesat insanlara e, elveda dersem hayatım ne olur? Hani çevrem buna ne tepki verir? Çevren de bunu onaylayacak. Ve burada bir kavuşmak var. Hasretin sona ermesi, bir araya gelmek ve aşkın büyümesi, sevgi yolunda buluşarak romantizm yaşamak diyor. Yani burada boğa burcu arkadaşım sevdiğin insanla kavuşuyorsun. Sevdiğin kadın veya sevdiğin adamla buluşma e, arefesindesin, bilgin olsun. Burada olgun kadından bahsediyor. Yaşam amacını bilen, öngörüsü yüksek ve özgüven sahibi, kendi ayakları üzerinde durabilen, görgülü, başkalarına göre şekil almayan orta yaş kadın figürü demiş. Yani burada olgun bir kadından da bir tavsiye alacaksın. Bu aldığın tavsiye üzerine. Aşkım benim o saatimi kapatsana, çalar saatini. O kol saatinin şeyini kapat aşkım, alarmını. Teşekkür ederim aşkım. Şimdi şöyle bir şey var. Bu olgun kadın her kimse senin hayatına çok güzel böyle fikirler, yönlendirmeler yapacak. Yaşam amacını bilen, öngörüsü yüksek olan bir kadının sana vereceği tavsiye veya vereceği bir akılla sen sevdiğin insanla kavuşacaksın. Ama burada bir dar görüşlülük var. Hani bir annelikten bahsediyor. Ee, doğurganlık, yaratıcılık süreçleri diyor. Anne enerjisinde olan bir kadının varlığı veya anneliği tatmak, bakım vermek, şefkat neslin devamı. Burada da dar görüşlükle gelmiş. Kalıplar içinde sıkışmak, tabuları yıkmakta zorlanmak, körü körüne bir duygu, düşünce veya inanç biçiminde ısrarcı olmak. Hani sen burada e, boğa burcu arkadaşım bir çocuk, bir anneyle alakalı senin bir gündemin çıkıyor burada. Belki kendi anneliğindir, senin çocukların varsa senin yaşamış olduğun bu süreçle de alakalı olabilir. Yani burada hani diyorsun ki e, Bir anne, anne enerjisinde olan bir kadının varlığı veya anneliği tadan bir insana karşı diyorsun. Hani benim neslim devam ediyor. Hani bu kadın aracılığıyla diyorsun ki benim neslimi devam ettiren birisi var. Yani burada hani e, senin neslini devam ettiren bir kadın söz konusu olabilir. E, bu kadın senin çocuğuna sahip olabilir. Çünkü burada annelik kartıyla beraber geliyor. Ya buraya karşı e, şimdiye kadar böyle çok dar görüşlü hani tabularım varmış. Artık bu tabularını da yıktığım bir evredesin ama oraya bir kartlar çekip bakalım. Orada tam olarak ne demek istiyorsun? Şöyle bir bakalım kartlara. Yer değiştirme, taşınmak veya bir seyahate çıkmak. Yani bu şimdiye kadar hani e, dar görüşlü olduğun veya hani birilerinin böyle e, tabuların etrafında sıkışıp zorlandığın, bu körü körüne hissettiğin o duygu neyse artık o duygudan e, uzaklaşıyorsun. Yani senin neslinin devamını sağlayan anne olan bir kadına doğru artık taşınıyorsun. Onun yanına doğru bir seyahate çıkıyorsun. Burada senin gündeminde böyle bir yer değiştirme var. Artık diyorsun ki ben yepyeni bir hayat istiyorum. Burada da kavuşma kartıyla geldi. Sevdiğin kadınla, sevdiğin adamla artık anne olan bu her kimse, bu neslini devam ettirecek kişi her kimse onunla bir kavuşma yaşayacaksın. Neslin devam edecek. Güzel bir enerji seninle olacak. Şöyle kartların devamına bir bakalım. Neler söyleyecek. Hayattaki dersler öğrenile, öğrenilene kadar tekrarlanır demiş. Ders çıkar. Yani hayattaki dersler öğrenilene kadar tekrarlanır. Yani ders o sen hani e, alman gereken dersleri alana kadar devam ediyor. Yani kartta diyor ki hayattaki dersler öğrenilene kadar tekrarlanır. Ders çıkar. Yaşadığın her şeyden birer ders çıkar. O karmalardan uzaklaş dediği bir enerjisi var. Devam bakalım. Hayatını başkalarıyla karşılaştırma. Senin yolculuğun sana ait dedi kartlar. Devamına bakalım şöyle. Yeni bir hayat için senin de kendini yenilemen gerekiyor dedi. Kalbin e, doğru yolu biliyor, o yöne doğru koş dedi. Devam bakalım. Sizlere neler ne tavsiyelerde bulunacak. Şu anda yapım aşamasındasın, sabırlı ol dedi. Sahte umutlara dikkat et demiş. Yani sahte umutlardan çıkman, uzaklaşman gereken bir evre. Güvende olduğunu ve korunduğunu bil. İlahi sistem seni destekliyor. Kader de sana destek atacak aldığın kararlarda. Hislerin seni bir konuda uyarıyor, şimdilik bekle demiş. Yani burada alman gereken dersleri tekrar tekrar zaten dinlediğinde ne demek istediğini anlayacaksın. Ama şuradan da üç tane bir kart çekip bakalım. Eski sevgili diyor. Enerjinizi tazelemenin tam zamanı. Hayatınıza eski sevgiliniz tekrardan geri gelecek. Bu kadın bir e, anne olabilir. Sizin çocuğunuzu, sizin neslinizi devam ettiren bir kadın tekrar sizin hayatınıza gelebilir. Ee, veya eski sevgilinizle tekrardan e, bir şeylerin yeniden başladığına şahit olabilirsiniz. Bir yer değişikliği olacak çünkü. Ve bu hani geçmişten gelen sevdiğiniz bir insan. Cazibeyle gelmiş. Anın tadını tam olarak çıkartarak ruh eşini kendine çekebilirsin dedi.
Kendini özgür bırak demiş. Hayatın kontrolünü yeniden eline e, alma vakti geldi diyor kartlar. Yani hayatının kontrolünü kendin artık eline alman gereken bir evredesin. O yüzden e, bu açılımı tekrar tekrar dinleyebilirsin. Alman gereken dersleri alıp yoluna o şekilde ilerleyebilirsin. Sizler adına sevgiyle aldım, kabul ettim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.